Evet arkadaşlar, hayırlı sağlıklı günler dileyerek e, bugün pizza yapacağım arkadaşlar. Aslında aslında arkadaşlar pizza çekimim var, çok altlarda kaldı ama o zaman e, çok fazla yapmışım pizzayı acemilik çekimlerimde. E, tam ölçü kıvam herhalde pek e, şeyim yok, bayağı bir çok yapmıştım o zaman. E, şimdi ben az olarak şöyle üç su bardağı un, iki su bardağı kadar da suyla veya suyu ona göre, kıvamına göre biraz artırabiliriz. Size bu şekilde yeterse üç su bardağı unla kafidir. Ben bunu altı su bardağı un olarak ayarlayacağım. Paket maya, biraz da içine yağımızı, tuzumuzu ilave ederek önce hamurumuzu yoğurup kabarmasını bekleyeceğiz. Ilık suyumuz arkadaşlar. Hamurumuz yoğruldu arkadaşlar. iki su bardağı benim unuma göre iki su bardağı su fazla geldi arkadaşlar. Yani üç bardak una iki su bardağı su fazla geldi. Ben un ilave ettim. Sizler de ununuzun kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde çok yum, aşırı yumuşak da değil, ele yapışmayacak bir hamur kıvamı ayarlayalım. Şimdi biraz malzememizi hazırlayana kadar hamurumuz kabarsın. Evet arkadaşlar, maşallah hamurum çok güzel kabardı. Yani bir saat bile olmadı, yarım saat kadar bir şey oldu. Ve e, o altı su bardaklık unluk ölçüye bir küçük paket maya kattım. E, şimdi e, buraya soğan, biber, sucuk, zeytinlerimiz ve kaşar peynirimi hazırladım. Pizza yapmaya da birden karar verdim arkadaşlar. Elhamdülillah Allah ne verdiyse evde hepsi de çıktı. Üzerine sosunu arkadaşlar, biz biraz acı sevdiğimiz için biraz acı biber salçası. Şöyle iki yemek kaşığı kadar katıyorum. Artarsa yemeklere kullanırım diye düşünüyorum. Şöyle biraz sarımsak rendeledim. Biraz sıvı yağ, karabiber, biraz kimyon ve kekik arkadaşlar. Suyunu ilave edip arkadaşlar artık malzemelerimizi buluşturmaya geldi. Şöyle kağıdımı tepsiye göre kestim. Çok az bir şey tabanını yağladım. İster sofrada ister başka bir aparatta şu şekilde şöyle hamurumu alıp genelde tepside açıyorum ben arkadaşlar.
Şimdi hamurumu tepsiye alıyorum. Şimdi biraz da tepside açalım. Sosumuz da çok güzel oldu arkadaşlar. İlk önce bir şöyle bir ara ara çatal. Biraz kaşar peynirimizi yapalım bolca. Üzerine tekrar çok incecik tekrar biraz kaşar peyniri sepeleyeceğim arkadaşlar. Aslında soğan arkadaşlar ben genelde salçanın hemen üzerine yapardım. İçine, çünkü hamur içine alıyor. Çok güzel oluyor o şekilde. Bugün unuttum. Bakalım bu şekilde biraz üzerine yapayım, ne olacak? Kesmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü pişince daha rahat kesip çıkartabiliyoruz. Ne söyleyeyim ben size, üç bardak un demiştim, iki bardak su dedim ama neredeyse bir bardağa yakın unu tekrar ilave ettim. O ölçü bir tepsilik oldu. Ben iki ölçü yaptığım için iki tepsi oldu arkadaşlar. Daha ince yapacaksanız tabii ki e, o hamuru zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben o ölçüyü ikiye böldüm arkadaşlar. İki hamuru iki parçaya böldüm. Şimdi böyle çekimlerde bilinmediği için tepsi büyük mü küçük mü diye ben sizlere şu şekilde tepsimin kırk santimlik, otuz dokuz kırk santimlik tepsim. İkisi de benim bunların aynı arkadaşlar şu anda. Tam otuz dokuz santimlik tepsi arkadaşlar. Yani ölçünüzü kendinizi büyük küçük tepsi ayarlamak isterseniz diye bu şekilde <laughs> bilgilendirmek istedim. Ee, kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Herkese Allah'a emanet olsun diliyorum. İzlenme oranımı artırırsanız sevinirim. Arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Rabbim ellerimizi Halil İbrahim bereketi, huzurlu, sağlıklı günlerde yaşamayı nasip etsin. Halil İbrahim bereketi versin. Tekrar görüşmek dileğiyle.